Rafet Bey hayırlı işler.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olasın.
Nasıl işler?
Şükürler olsun. Havalar kötü olmasına rağmen iyi.
Evet.
Şükürler olsun.
Yağmura, yağmura rağmen bayağı iyi.
Açlığımız çıkıyor. Tabii tabii açlığımız çıkıyor.
Hı hı.
E ne oldu? Yağmur erken dağıldı pazar.
Evet. Sabah kaçta geldiniz ki?
Beşte.
Beş.
Tabii.
O kadar erken?
Pazar günleri her sabah beşte
E, beşte karanlık değil miydi ya?
Karanlık ezandan önce geliyoruz.
Ha,
Pazarcıyız ya, işimiz bu.
ha. Ben saat sekizde kalktım, baktım hala kararmış. Dokuzda geldim.
Tabii tabii. Yedi buçuk falan aydınlanmaya dönüyor hava.
Hı.
Kış geldi artık.
Aha. Ne var bu hafta sende? Kuş neler var? Bu hepsi Mardin mi?
Mardin hepsi oyun kuşu.
Beyazlar?
Evet. Oyun hepsi aynı Mardin.
Bu beyazlar takım mı tek tek mi satıyorsun sen?
Şimdi bu anne, bu ikisi yavruları.
Öyle mi?
Bu dişi ve erkek.
Fiyatları nasıl?
Üç bin lira diyorum üçüne, biner lira.
Üçüne mi? Tek tek de satıyor musunuz yoksa takım halinde mi?
Hakkını verirse tek tek değişir tabii parası.
He. Tabii.
Tek aldım mı bir buçuk olur o zaman.
Doğrudur. Başka e, hepsi sende aynı değil mi?
Tabii tabii. Bir tane erkek var, hepsi dişi.
Fiyatları he. Rafet Bey şehir dışına da gönderim yapıyor musunuz?
Tabii tabii. Tabii. Hollanda, Almanya, tabii tabii.
Aa, çok güzel. Yurt dışına da.
Tabii tabii.
Hı hı. Peki e, numaranız veya iletişim bilgisi var mı? Numaranız, telefon numarası verebilir misiniz?
Var. Tabii.
Kaçtı?
sıfır beş yüz otuz üç sıfır yirmi sekiz on altı elli sekiz sekiz.
beş yüz otuz üç sıfır yirmi sekiz on altı elli elli sekiz on altı elli sekiz.
Sivaslıyız ya.
Sivaslı mıydı?
Evet.
Hı. Arayan arkadaşlar mutlaka olacaktır. Ee, şehir dışına falan gönderim yapmanız çok iyi.
Tabii tabii tabii. İşimiz bu.
Hı hı.
İşimiz, mesleğimiz bu olduğu için tabii hakkını vermeye çalışıyorum.
Evet. Tabii ki. Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz hep yoksa?
Kendim yetiştiriyorum. Aldığım sattığım oluyor.
Hı hı.
Senin kümesin var. Senden alıyorum toptan, parakende satıyorum.
Ha.
Yani bu işin ticaretini yapıyoruz neticede.
Senin kümes var mı ayrıca? Gel.
Burada işte o kümesler benim.
Burada mı seninki? Ha, şu arkadaki açık olanlar senin mi? Ha, öyle mi?
Benim benim.
Sen hafta içi de buradasın o zaman, öyle mi?
Tabii tabii. Ben buradayım. Her gün buradayım zaten.
Ha.
Ben kurucu benim. Kuş pazarının kurucusu benim.
Aha. Aha.
Beni bütün kuş alemi tanır zaten.
Evet. Şimdi daha da çok tanıyacaklar.
E, tanır zaten, inan diyorum.
İnşallah.
Yani yurt dışı bile.
Aha.
Mesela Diyarbakır'a git, kuşçu Rafet tanırlar yani.
Hı. Tanırlar, doğru.
Beni herkes tanır. Kuş aleminde olan, kuşu besleyen herkes tanır.
Herkes birbirini tanıyor zaten tabii. Hı hı.
Kendimi bildim bileli pazarlardayım.
Aha. Başka bu Halkalı'ya falan gidiyor musun? Halkalı'ya gidiyor musun?
Tabii.
Halkalı'daki pazara.
Git, satış yapmaya gitmiyorum.
Ha, dolaşmaya mı?
Tabii. Bazen öyle bir eşi dostu görüyorum.
Hı hı. Bugün bayağı bitirmişsiniz değil mi? Fazla bir şey kalmamış.
Tabii tabii.
Bayağı satılmış. Yani hava böyle olmaz.
seksen taneydi ya, bu kadar kaldı.
Oo, çok güzel. Ben bu havada pek kimse çıkmaz diye düşündüm ama bayağı gelen olmuş.
Şimdi almaya geliyor insanlar. Gelen almaya geliyor zaten.
Hı.
Gelen alıyor gidiyor. Boş giden yok.
He, bakıcı yok.
İhtiyacı olan geliyor zaten.
Hı hı.
Bu havalarda. Bu havada gezmeye gelmiyor insanlar.
Evet.
Lazım olanı alıyor gidiyor.
Bu hafta hep bitirmişsiniz maşallah. Kalmamış bir şey. Hayırlı işler Rafet Bey.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Çek abi çek, bebek stilimi çek.
Çekeyim mi seninle?
Çek bebek stilimi çek.
Çekeyim mi seni?
Dostum düşmanım görsün çek. Kelebekleri çek. Dolapçıları çek abi. Kampanya iki yüz lira abi buyurun. Matkaplar.
Bunlar iki yüz lira mı?
iki yüz lira bedava ya.
Hı hı.
Normalde beş yüz lira diyoruz. Bugün indirim oldu. Yan pahalı. Böyle diyoruz yani.
Yem fiyatına kuş satıyorsun ha?
Aynen abi. Normalde hayatta vermeyiz ama.
Hı hı.
Yan pahalı diye.
Sen her hafta geliyor musun?
Evet, ben her gün buradayım abi.
Allah Allah. Ben her hafta geliyorum ama. İzliyor musun beni YouTube'da?
Ben Birol Kralı'yı izliyorum ama senin de hiç görmüşlüğüm var abi.
Aşk olsun. Hakan'ın Çiftliği.
Hakan'ın Çiftliği.
Ha, yaz.
Eve gidince bakacağım abi, telefon evde şu an.
E, unutursun o zaman ha.
Yok ben senin neden unutayım abi, yazarım. Kuş falan besliyor mu abi?
Ha?
Kuş falan besliyor musun?
Beslemiyorum ya.
Evet, sadece kümese gidip kuş, kuş çekiyorsun.
Çekiyorum ben.
O zaman izlerim abi, ben öyle seviyorum.
Ha?
Öyle seviyorum, kuşları video çekiyorlar.
Ha, tabii.
Evet abi buyurun. Mardinler, inekler buyurun abi.
Evet abi buyurun. Yer mermisi bunlar, yer mermisi.
Bu dişi değil mi baba?
Ne abi yüz liraya verdik ya.
Bu dişi mi kardeş?
Aynen abi.
yüz liraya verdim. yüz elli lira iki yüz lira aldım kuşu.
Ya istersen on liraya ver.
Ha.
Nedir abi?
Ne, ne diyorsun buna?
Buyur abi. O üç yüz lira olur abi.
Dişi değil mi?
Dişi. Kızgın dişi, erkeği sattım ona. Kadir Baba bedavaya verince hepsi alıyor.
Sen bir, şarkı, bir şarkı daha söyle de kapatayım. Yakışıklı. Bir şarkı daha söyle.
Ne?
Ne söyleyeyim abi?
Az önce şarkı mı söylüyordun? Neydi?
Kampanya yapıyoruz abi kelebeklere.
Ha, kampanya mı? Hadi ka- kampanyanı bir daha yap o zaman.
Aynen abi, yer parasına. Evet. Allah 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 Allah.
Samura ne istiyor? Abi. Samura. Al sana iki yüz lira, sen al satıyorsun.
Bir bakayım ona. Yo bende dişi var ya.
Dişini alsın ya.
Versene bakayım ona.
Buyur abi, buyur abi, buyur abi. Al gitsin amına koyduğumun kuşu. O da dönüyor ha. Ense olan.
Şu kahverenginin cinsi ne bu arkadaşın elindeki?
Kelebek.
Kelebek mi? Aha.
Evet abi, kelebekler böyle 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 gidiyor abi işte.
Buna ne istiyorsun?
Hangisine?
Buna.
Ona üç yüz lira istiyorum. O da abi olur.
Yo ona ya ona. O aldı o o aldı.
Fark etmiyor. Size de siz alıp satıyorsunuz.
Ona ona.
Batsın bu dünya. Ağlatıp da gülenlere yazıklar olsun. Batsın bu dünya, gitsin bu dünya.
Sen kampanya yap, kampanya. Bunlar
Kampanya yapıyoruz abi, ne yapalım, bak kuş kalmadı yapa yapa.
şarkılar telife takılır.
Evet abi, dönekler böyle işte gidiyor. Son abi, son geldi son. Matkaplar gidiyor abi.
Matkaplar gidiyor, matkaplar.
Hayırlı işler yakışıklı.
Sağ ol abi.
Yani indirsene içine onu.
Evet gençler, son dönekler kaldı, alıyor musunuz matkapları? Ne kadar abi dönekler?
Nasıl? Sesten çok şikayetçiyiz de şunu aldım mecburen. İşte. Çünkü hiç kuş yok. Tezgah, kuş da yok, doğal olarak tezgah da yok hiç.
He, hayda.
Doğrudur. Doğrudur. Tamam normaldir oğlum. Tam şey yapıştıramadık.
Matbaa makineleri biz yapıyoruz zaten aga.
Şey eski çeşmenin yeri.
Hayırlı işler.
Abi başkanımızı da çekmişsin, başkan bu.
Öyle mi?
Oranın başkanı.
Nerenin? Ee, bu Öyle mi?
Pazarın başkanı.
Yüzünüzü çekeyim mi hocam?
Rafet. Rafet Künde çek abi.
Başkanım yüzünüzü çekeyim mi?
Tabii. Sivaslı, Sivaslı abi kendisi.
Olur Hakan, çek baba.
Aa. Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Pazara çok faydalı oluyorsun. Sağ ol.
Öyle mi?
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Neden biliyor musun? Seyrediliyorsun. Ben seyrediyorum her şeyden
Evet, ben de
Çok
önce.
seyrediyorum. Ben de seyrediyorum.
bayağı
Anladın mı? Ben seyrediyorsam herkes seyrediyordur yani.
sağ olun.
Sen de sağ ol.
Bayağı izle. Bayağı izleyenler var. Güvercin pazarları çok izleniyor, evet. Farklı yerlerde de çekiyorum ama güvercinler bayağı izleniyor.
Evet, sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Ge-
Demek istediğiniz bir şey var mı? Mesajınız var mı arkadaşlara?
Teşekkür ederim babam.
Mesajımız abi, bekleriz,
Sağ ol.
Hı hı.
insanların gelmesini bekleriz. Şu hava bile, ambiyans bile çok güzel.
Tabii.
İnşallah.
Şu yaşantı, şu yağmurun yağması, çilemesi bile.
Yağmur, kar, fırtına buradayız.
Kimse bakmıyor.
Herkes de burada.
Evet.
Bizler aşığız. Efendim. Tabii, tabii. Müşterimiz geldi bir tane.
Dünkü hava olsaydı bugün burada geçilmezdi.
Yağlıdır Yaşar.
Bayağı
Şapkasıyla geldi.
Yağlıdır Yaşar.
kalabalık olurdu da. Yağmur var ya.
<laughs>
Evet, yağmur etki yapmıyor bize pek.
Yağlı Yaşar. Oo, Yaşar yazıyor ayağında değil mi?
Ama bayağı az. Tezgah çok az bugün.
Evet, gelen olur.
<laughs> Şerefsiz, şüphelendin değil mi?
Öğle, öğlende, öğlende de gelen olur.
Ulan dedim yavru olmasın Volkan Volkan falan filan.
Sokak arası uçuyor.
Önceki geldiğimde bayağı kalabalıktı burası.
Evet.
Allah büyük be.
Bu erkeğe vereyim mi?
Erkek mi o?
Erkek.
Cinsi ne onun?
Posta abi.
Ya şu şekeri vereceğim, bunun gözü kör.
Gözü mü kör?
Yani gözü kör şunun. Ondan sonra da yabancımız değil.
Ha.
Yavru bakıcı olarak çok güzel, mükemmel.
Ama bakınca dışarıdan kör olduğu görünmüyor. Gözü görünüyor değil mi?
Evet.
İşte onu
Abi
İşte.
anlayanlar.
şimdi besleyeni önemli onun.
Açık göz.
Alıp da beslemek yani önemli.
He.
Kuşu telef etmek kötü.
Hı hı.
İstiyorsan bak bu var.
Dişi mi o? Dişi mi?
Dişi herhalde bu.
Yok, ben erkek alırım. Ben filo uçuruyorum ya.
Bu ne o? E, bunu mu diyor? Bu kırma ya.
Selamünaleyküm. Kırma kuş.
Kırma. O, o uçar en azından ya.
He, bu uçar.
Bunun neydi cinsi?
Onu götür ya. Sıkıntı olmaz.
Bu neydi?
Posta, filo.
Posta.
O arkadaşım da filocudur.
Öyle mi?
Kardeşim de. Onlar filo besler. Onlarda da bayağı kuşlar var.
Sen kümesi görmedin. Kümesi bozdum gene.
Buyur kardeşim.
Ee,
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Komple kafa. En baştan.
ee, yeni bir kümes yapmış kendisi bayağı.
Nerede uçuruyorsunuz?
Ha.
Uzun bir kümes yapmış.
Nerede?
Nerede? Yok, semt olarak.
Buralarda mı?
Un kapıda. Un kapıda.
Kum kapıda.
altı yüz tane var.
Ha, çok. Un kapı. Çok güzel.
Beyazıt'ta.
Merhaba kardeşim.
altı yüz tane var bende.
Aha.
Kuş uçuruyorsan teşekkür edersin.
Geçen gün ne oldu, mezada gittik.
Beğenmedin, kanatını kuyruğunu çekme, aldığın parayı bana geriye getir.
sekiz tane şey geldi. Posta.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Oyunlu mu diye sordun ya.
Hepsi erkek.
Anladık abi.
Daha yavru.
Anladık.
Ne kadar?
Demek istediğimi anladın mı?
Yok ben bilmiyorum.
Son yerde istersen çok.
Bunlar takım mı abi ikisi?
Evet.
Bu tutak. Van Mardini.
Ee,
Patır patır oyunlu. Bunu bizim semtimizden bir abimizin. Bunlar
<laughs>
iki takım hazır.
Erkek mi abi bu dişi mi?
Dişi.
Erkek olsaydı iyiydi. Bu erkek lazım abi. Takımlar diyorsun abi peki?
İsminiz neydi sizin?
İki takımı da alır mısın?
Benim Tarkan.
Hazır böyle.
Tarkan.
Evet.
Ne güzel ismin var.
Ya senelerden beri ben buradayım
Pazarlık yapar mıyız?
Ha.
zaten.
Şey, e, ihtiyacı olanlar arasın diye numaranı verebilir misin?
Sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Telefon numarası.
bin liraya veriyorum.
Ben numaramı vereyim.
Dört sana bin beş yüz lira.
Ee, şöyle bir şey, benim numaram sıfır beş yüz otuz sıfır yirmi doksan altı on bir.
Hı hı.
Arayana her, herhangi bir ne isterse kuş te-, telafi edebiliriz, gönderebiliriz yani.
Ha. Gönderiyorsunuz.
Problem olmaz.
Ha, farklı şehirlere de gönderebiliyor musunuz?
Bir de ne biliyor musun? Bunlar hazır takım.
Farklı şehirlere.
Ya, e, şimdi İstanbul içine gönderebiliyoruz ama, e, dışarıya zor
Kümese atacaksın. Erkek tuttuğu zaman kendi eşini kendi alır yani.
Ha.
gönderiliyor.
Ha. İhtiyacı olan o zaman sizi burada bulsun değil mi?
Tabii tabii tabii.
Veya numaranızdan iletişime geçer.
Telefonla ulaştığı zaman e, internetten de e, alacağı kuşların atarız fotoğraflarını, beğendiklerini.
Hı hı. İnternetten, Instagram falan neydi? Var mı?
Instagram'ım e, e, var. E, zaten bakan şey yapar, görür. Telefon numaramı verdim. Ulaştığı zaman zaten e, iletişime geçeriz.
Tamam. Tamam. İletişime geçer. Hayırlı işler diliyorum size.
Sağ olun, iyi günler.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Yok, bakıyoruz abi ya.